<laughs> Şöyle bir buçuk el, el hareketini de yaptı. Şöyle bir şey var, şunu unutmamak lazım. Elysion mesela e, Kassadin gibi şampiyonlar oynuyor. Kassadin zaten öldürmesi çok zor bir şampiyon. Yani baskınlardan rahatlıkla kaçabilen bir şampiyon. Evet, gerçekten yakalaması zor bir istatistik. Ama seçtiği şampiyonlara baktığın zaman da böyle bir şeyin gelmesinin yani çok da şaşırtıcı olduğunu söylememek lazım. Söylemek lazım.
Evet, son seçimlerde geldi arkadaşlar. Takımlar hazır artık. Ee, T T Shyvana yukarı koridorda olacak. Ormanda Jim Kess'in ellerinde Kha'Zix olacak. Elysion orta koridorda Yasuo oynanacak. Bugün ilk defa orta koridorda izleyeceğiz Yasuo'yu.
Evet.
Alt koridorda Kaze ve Zergsting ise Vayne Thresh ikilisi olacak ki e, oldukça sinerjileri yüksek olan bir ikili. E, çok fazla e, kalabalık kontrolüne sahip bir ikili.
Aynen öyle.
Diğer tarafa baktığımız zaman Atlas tarafında yukarı koridorda Renekton, ormanda Dax'ın ellerinde Lee Sin, e, orta koridorda Leyl Nehar turnuvanın en skorer oyuncusu şu anda. Ziggs oynayacak. Alt koridorda Dugaçki, Lucian ve Holitot e, Gragas oynayacak. E, performanslarını merakla bekliyoruz. E, yine yalnız e, şimdi söylüyoruz hani asist ortalaması çok yüksek Atlas'ın.
Hı hı. Evet.
Ama aldıkları şampiyonlara baktığın zaman da genelde e, alan etkili hasarı olan e, ya da e, ya, yadası yok, hani alan etkili hasarı olan şampiyonları seçiyorlar. Burada Gragas, e, yine Ziggs, yine e, Renekton.
Ziggs var.
Yani takım savaşı başladığı zaman o e, oyuncular birbirine e, çok yaklaştığı zaman yani hasar vermemeniz çok zor. Biraz da bundan dolayı e, çok fazla skoruyorlar. Burada benim hoşuma giden seçimlerin arasında mesela Lee Sin bence Yasuo karşısında da e, Shyvana karşısında çok etkili olacak.
Hı hı.
Çünkü ultisi sayesinde e, Lucian'ı ve e, Ziggs'i çok daha rahat koruyabilecekler. Yine keza Gragas. Burada savaşa giriş dinamikleri çok yüksek olan e, Yasuo ve Shyvana'yı durdurabilecek nitelikte, en azından o üzerlerini atlarken bir anda geri itebilecek nitelikte şampiyonlar. E, ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Oyuncuları görüyoruz. E, o maça odaklanmış durumdalar onlar da olabildiğince e, kitlenmişler orada.
Yalnız şöyle bir şey var. T T ekibi yine e, birinci maçta yaptığı genel olarak suikastçı şampiyonlarına e, yönelmiş durumda. Hem Kha'Zix'i hem Yasuo'yu e, aynı takımda görüyoruz. Burada tanklık özelliğini bu sefer e, üstlenebilecek, tanklaşma rolünü üstlenebilecek bir Shyvana var tabii Longbee'nin elinde. Bakalım nasıl olacak. E, Atlas ekibinde bu sefer yalnız Christian yakalanacak ama bir ölüm cezası denemesi ama hayır. Orada hemen Kesbiçi ile uzaklaşıyor. E, evet orada skor vermedi fakat ilk yetenek puanını Kespiç'e vermek zorunda kaldı. Koridor safhasında e, biraz daha dikkatli oynaması lazım. İster istemeden, ister istemez koridoru ittirmek zorunda kalabilir. Kespiç'i kullanırken bakalım burada e, Chrisench koridorda zorlanacak mı? Bu yetenek puanını Kespiç'in kullandığında bakalım yalnız T T ekibi devam ediyor. Zergsting, Longby, Jim Casty, Elysion ve Kaze beşlisi şu anda Atlas ekibinin kırmızı güçlendirmesini oraya doğru yol almış durumda. Fakat Atlas ekibinden oraya önceden koymuş bir totem var. Çok büyük ihtimalle biraz önce Chris Henge koydu. O kırmızı güçlendirmeyi çalmaya çalışacaklar ama hayır, bundan vazgeçtiler.
Leyli Nehar yalnız bu sırada bunun farkında. T T ekibinin oradan gelebileceğini fark etti ve oraya hemen bir bomba attı. Zergsting'in çok az canı gidiyor. Bir bomba daha bu sefer hem Kazi'ye hem de Jim Casty'yi dürtmeyi başarıyor. Bakalım Jim Casty'yi bu sefer koruyabilecekler mi?
Oo, tuzağa doğru gidiyorlar.
Evet, orada bir tuzak var. Bakalım Atlas ekibi Zergsting ayrılmış durumda.
Bakalım yakalanacaklar mı? Zergsting gidiyor üzerlerine doğru. Şimdi işte çıktılar. Hala üzerine doğru gitmedi ses dalgasının üzerinden. Sonra tutuştur da var. Zergsting oradan uzaklaşmayı başarıyor.
Yok.
Ee, herhangi bir e, Sirdar Büyüsü sıçramasını harcadı sadece. Başka bakıyorum hiçbir takım arkadaşı e, Sirdar Büyüsü harcamamış. Şimdi tekrardan yıkılıyor. Oradaki totem sayesinde Kanser'in canı çok az. Jim Kesti'nin canı azalıyor. Son anda bir ölüm fermanı.
Çok güzel.
Holitot'u tutmayı başardılar ama skor çıkmıyor. Fakat kırmızı güçlendirmeyi kaybettiler ve çok fazla minyon kaybettiler aynı zamanda. Ee, baktığımız zaman şimdi geriye dönüyor. Burada önemli olan e, şey bence kendi kırmızılarını kaybedecekler mi kaybetmeyecekler mi? Eğer kaybetmezlerse çok daha rahat bir süreç geçirecekler. Şimdi Renekton önce geriye dönecek e, ve ardından yukarı koridora ışınlanacak diye tahmin ediyorum.
Ee, Kha'Zix şu anda hemen zaten kırmızı güçlendirmenin oraya ilerlemeye başladı. Fakat burada bence Shyvana'ya da ihtiyacı var. Ee, şu anda bakıyorum Chris Ench, e, ışınlarını kullanarak hemen üst koridora geldi.
Oo. Ee, üst koridora geldi.
Ee,
Ee, bakalım orayı tutabilecek mi, ittirebilecek mi? Ee, Chris Ench bu arada e, sezon boyunca iki kere aldı Renekton'u ve bu iki maçı da e, kaybetti.
evet. O Zergsting'in başı bu arada çok büyük dertte, bakalım son bir vuruş gelecek mi?
Son bir vuruş.
Hayır. Dugaçki orada risk almıyor.
Patladı.
Hayır.
Kaç canla kaldı?
Çok çok az bir canla oradan çıkmayı başarıyor.
Kaç canla kaldı?
Hemen ben de şimdi kontrol edeceğim.
yirminin altında.
Evet, yirminin altında bir can. Yalnız şimdi Elysion'un başı dertte, bakıyorum hemen orada Dax'ın üstüne atladıktan hemen sonra sıçrasını da kullanıyor ve o baskında da canını kur-, kurtarmayı başarıyor. T T ekibi yine çok iyi bir başlangıç yapmadı. Atlas şu anda çok agresif oynuyor. Çok hızlı bir şekilde koridorlarda üstünlük kurmayı başardı.
Esasında alt koridordaki bu durum bana tanıdık geliyor Alicante. Yine hatırlıyorsam böyle bir sahne vardı. Zergsting'in canının az olduğu ve sürekli Gragas'la dürttükleri bir sahne vardı.
Evet.
E, yine öyle ama maçın ilerleyen dakikaları özellikle baskınlarla birlikte neler yapacakları çok daha önemli. Çünkü e, yine söyleyeceğim, kalabalık kontrolü az. Şu anda Atlas tarafında alt koridorda kalabalık kontrolü az. E, diğer tarafta ise oldukça fazla bir kalabalık kontrolü potansiyeline sahipler.
Aynen öyle. E, Dugaçki ve Holitote ikilisi ittirmeye tam gaz devam ediyor. Yalnız Zergsting ve Kazi bu kadar az canları olmalarına rağmen hala geri dönmediler. Çünkü geri dönerlerse yani bu kuleyi e, kaybetme ihtimalleri var. Çünkü ormancı da gelebilir Atlas ekibinden ve alt koridordaki kuleyi hemen kaybedebilirler. Yalnız işte şu Holitot'tan gelen e, variller gerçekten onları şu anda çok zor duruma düşürmüş gibi gözüküyor. Üst koridorda Chris Engine'e bayağı bir ittirmeye devam ediyor. Bakalım Longwin'in üstüne atladı şu anda ama hemen geri çekilecek. Ee, Bu seviyelerden itibaren Renekton'un burada biraz daha e, rahat olacağını düşünüyorum. Yalnız bu sırada ormanda bir karşılaşma olmuş. Jim Casty ve Dax'ın arasında. Dax'ın orada üst tarafa totem koyduktan sonra koruma içgüdüsüyle geri çekilmek zorunda kalıyor.
Oo.
Bir ölüm cezası denemesi ama hayır, oradan rahatlıkla çıkan bir Holytot var. Ee, Kha'Zix gerçekten hani e, ormanına çok fazla girmek istemeyeceğiniz şampiyonlardan biri. Çünkü Kha'Zix eğer sizi kendi ormanında yakala- yakalarsa çok ekstra hasar verebiliyor yalnız kaldığınız için. Burada da Dax'ın zaten biraz önce bunu yaşadı. Biraz daha dikkatli olacaktır diye tahmin ediyorum. Karşı takımın ormanına baskında bulunurken Jim Casty şu anda Kaze ve Zergsting'in üste gitmesini sağlamak için koridora geçmiş durumda. Oradaki minyonları temizliyor.
Şimdi orta koridorda önemli olan bir durum var. Burada acaba e, Leyli Nehar e, önce e, Zhonya'ya gitmeye e, çalışacak mı? Önce o e, maceracının pazu benden alacak mı? Çünkü bu neyi sağlıyor? E, Ziggs için önemli bir eşya, e, kritik bir eşya olan e, Ati'nin lanetli kadehini daha geç çıkmanızı sağlıyor ve e, sizi zor durumda bırakabiliyor zaman zaman.
Evet.
E, bunu göreceğiz birazdan e, geri dönüp eşya seçimi yaptığında e, hala şu anda iki tane Doran yüzüğünde duruyor.
Aynen öyle. Ee, bu, bu sırada biraz önce Lee Sin orta koridorda bir baskın yapmaya çalışmıştı fakat olmadı. Şimdi Holytot yine gezmeye başladı.
Holitot.
Hayır, arkasında Dugaçki de var. Direkt üst koridora geliyorlar ve üst koridordaki kuleyi almak isteyecekler. Bakalım T T buna nasıl karşılık verecek? Bir önceki iki oyunda Longby'yi e, yalnız bırakmıştı T T ekibi. Longby gerçekten çok zor zaman yaşamıştı koridor safhasında.
Bu
Erken dakikalarda Longby yalnız hala bir yardım gelmiyor.
ben bunun yalnız çok doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum. Yani Vayne'i alt koridorda e, gayet üzerine oynuyorlardı.
Evet.
Gayet öndeydiler. Bak, baktığın zaman Vayne geriye döndüğünde vampir asasını bile bitirememişti. Bir tane uzun kılıç almıştı sadece. Şimdi o Vayne'i siz bomboş bıraktınız. Ejderhanın üzerindeki hakimiyetinizi tamamen fırlattınız. N- Ne için? Yukarıda belki bir skor, belki bu kule için. Şimdi Long B'yi alacaklar büyük ihtimalle. Kaçacak mı?
Yalnız bakıyorum devam ediyor. Ziggs de bu sırada ultisini kullandı.
Ziggs ultisi yok.
Hala devam ediyor. Evet, Dax'ın orada ses dalgasını tutturuyor ve ilk kanı dökmeyi başarıyor.
İlk kan döküldü.
Atlas ekibi buna karşılık T T ekibi de alt tarafta ejderhayı alıyor. Ee, bilmiyorum yani burada tabii ilk kan artı kule gelecek şimdi Atlas'tan.
Yani
Buradan yine karlı çıkan taraf Atlas oldu ve Longby'yi yine yalnız bıraktılar. Yani Longby'yi e, sanki bir taktik olarak Longby'nin üstüne kesinlikle gitmiyorlar.
buradaki buradaki olay Long B'yi yalnız bırakmak değil T T için. Long B ölsün şu anda T T'nin problemi değil. Vayne öyle bir nefes alacak aralık yakaladı ki kendine. Ya oyunun kırkıncı dakikasını, otuz beşinci dakikasını şu andaki bu karar belki de belirleyecek.
Evet.
Yani çünkü şu anda aldığı her minyon Kazde için E, altın değil elmas değerinde. Yani e, karşısında Dugaçki ve Holitot ikilisi varken sürekli dürtülüyordu ve minyon kesemiyordu. Şu anda bakın minyon sayıları neredeyse eşitlendi.
Aynen öyle. Bir ölüm cezası denemesi bu sırada Chris Enge ama oradan çekilmeyi başarıyor. Ee, bu sırada tabii biraz önce onu söylemedik. Ee, koridor değişikliği de geldi. Üst koridorda Atlas kuleyi aldıktan sonra Renekton'u alt koridora yolladı. Şimdi Kaze ve Zergsting ikilisi Renekton'a karşı mücadele edecek. Kaze'nin hala aslında rahat olduğunu söyleyebiliriz. Yani Renekton'a karşı çok fazla baskı hissetmeyecektir üstünde.
Tabii, tabii, tabii.
Yine bedavaya minyonlarını hiç üstüne baskı yokken rahatlıkla kesebilecektir.
Biraz önce Atlas'ın Long B'ye odaklanmasından bahsetmiştik ya. Ee, ilk maçta, bugün bu serideki ilk maçta da yine Atlas aynı şeyi yapmıştı ve Long B maçın başına dört sıfır geri, yani dört tane skor vermişti.
Hı hı.
sıfır dört sıfırdı büyük ihtimalle. Ama daha sonrasında on iki skorluk bir seri yakaladı. Oyun bittiğinde on iki dört altı idi skoru.
Evet.
Yani e, şu anda Long B odaklanmaları hiç önemli değil. Long B zaten bak karşısına Renekton oraya dönene kadar yine bir sürü minyon kesti. Yine ha, her halükarda Renekton'un önünde e, baktığın zaman. Mesela Renekton da e, çok agresif bir başlangıç yapmış. Kazmayla başlamış.
Evet. Ee, çok büyük ihtimalle Renekton burada e, Tiamat'ı ardından Vahşi Hidra'ya gidecektir. Bu sebeple böyle bir başlangıç yaptığını tahmin ediyorum ben. E, Longbee'nin ben ne yapacağını gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü hani oyunun başında söyledik, seri başlamadan önce söyledik. Longby gerçekten T T için çok çok önemli bir oyuncu. Çok yüksek e, katletme oranına sahip. Fakat şu ana kadar Atlas ekibi iki oyunda da Longby'yi e, kitlemeyi başardı. Evet, sonra orada bir totem konmuş ama Chris Enge, Chris Enge tarafından konan bu totem Longby tarafından temizlendi. Orada kırmızı güçlendirmenin üstüne bir baskı yaratmak istiyor T T ekibi. Bakalım bunu yapmasına izin verecek mi? Atlas Dux'ın kırmızı güçlendirmenin oraya gidiyor. Birazdan orada bir aksiyon görebiliriz. Şimdi Zergsting oraya totemini koyduktan sonra yeniden koridoruna geri dönecek. Evet.
Evet.
Bakıyorum Holytot yine üstüne gitmeye devam ediyor. Ee, şu Gragas tercihi Atlas'ın bayağı bir işine yaramış durumda. Yani çok zorlanıyor.
Gragas, Gragas şu anda e, kadar iyi kullandılar. Dediğimiz gibi e, biraz daha ilerleyen dakikalarda e, Gragas'ın e, o kalabalık kontrolü eksikliğini hissedecekler mi? Sadece onu merak ediyorum ben. E, onuncu dakikanın ortalarındayız. Neredeyse bitmek üzere ve aradaki altın farkı sadece beş yüz. Sadece bir skor çıktı.
Aha.
Dikkat ettiysen seri ilerledikçe alınan skorlar azalıyor.
Evet. Çünkü seri ilerledikçe e, iki takım da daha da dikkatli oynamaya başlıyor. Daha az risk alıyor. E, söylediğimiz gibi artık bu maçı kaybeden e, yaz mevsimi finallerinde finale çıkamayan isim olacak. Yani çıkmaya hakkını elinden kaybetmiş olacak. Bu sebeple iki takım çok dikkatli oynuyor. Birbirlerinin hata yapmalarını bekliyorlar. Bir de çok erken bir dakika. Şu an ya onuncu dakikada e, daha aksiyona çok fazla yer yok gibi gözüküyor. İki takımın kompozisyonuna baktığımız zaman.
Hı hı. Ee, tabii bu her geçen dakika burada en çok yine üzerine basa basa duracağım Vayne'in işine yarıyor.
Hı hı.
Baktığım zaman Bilgewater Palace'ını bitirmiş ve karşısındaki Lucian o koridor değişimlerinden dolayı minyonda önde olsa bile e, Bilgewater Palace'ını hala bitirememiş durumda. İki tane Doran kılıcı, bir tane vampiri asası var.
Ee, üsse gitmedi henüz. Üsse gitmediği için, daha doğrusu gidemediği için, evet gidemediği için ee, şu anda Vayne'in arasında bir eşya farkı oluştu fakat cebinde bu eşya farkını kapatacak kadar altın var.
Aa, evet, bin iki yüz altını var. bin iki yüz altını var. Lee Sin geliyor.
Evet, bu sırada Dax'ın orada Holytot yine agresif oyununa başladı.
Holtot'un ultisini bekleyecekler.
Bayağı bir üstüne gittiler fakat T T ekibi bunun farkında gibi çünkü bir anda çok agresif oynamaya başlayan bir Atlas alt koridoru var. Dax'ın bence burada olduğunun farkındalar. Bakalım Dax'ın orada diğer çalıya girebilecek mi?
Ee, Lux
Veya Holytot'tan güzel bir ulti gelecek mi?
o şekilde. Holtot'tan çok güzel bir ulti gelmesi lazım. Şimdi Holytot iyice ileriye çıktı. O minyonları ittirmeye çalışıyor. Holytot yakalandı. Acaba yemlemeye mi çalışıyor diye bakıyorum bir yandan. Ve Lee Sin geri dönme kararı aldı.
Evet.
Vazgeçti. Bu baskıdan çok fazla zaman kaybetti.
Çünkü Atlas ekibinde e, Dugaç gibi Holytot ikilisi yine açık ve net bir şekilde e, belli etti Lee Sin'in orada olduğunu. Bir anda agresif oynamaya başladılar.
A- Atlas'la o alçadaki iki tane totem esasında çok önemli. Ee, güzel bir koridor baskını yapmasını sağlayabilirdi e, Lee Sin'in. E, totemlerden bahsetmişken de şunu söyleyelim. Y M F boyunca, yani yaz mevsimi finali boyunca şu ana kadar e, en çok totem koyan kişi Tyrese, pardon, e, evet Tyrese kırk altı, pardon, e, yanlış söyledim. Trial Binary kırk altı totemle birinci sırada, ardından Tyrese geliyor kırk iki totemle ve son olarak da Holytot geliyor otuz sekiz tane totem koymuş toplam maçlarda.
Gerçekten e, takımın özellikle görüş için en önemli silahlarından biri Tyrese. Bu sırada üst koridora bir baskın denemesi. Chris Enge'in bakalım başı dertte mi? Jim Cass oraya zıpladı. Chris Enge ultisini kullanmak zorunda kalıyor.
O sıçradı.
Shyvana'dan sıçra üstüne ulti ve orada skoru alıyorlar. İşte bu oyunda Jim Cass'ti Long B'ye yardımcı olacağını göstermiş gibi gözüküyor. Üst tarafta Chris Enge skorunu almayı başardılar. Dax'ın şimdi orada bekliyor ama e, sadece minyonların ittirmesini bekliyor gibi gözüküyor. Daha fazla devam etmeyecek. Minyonlar geldiği zaman onları temizlemek istiyor. Boşa gitmesini istemiyor. Bu sırada orta koridorda durumlar nedir? E, iki tarafında pasif oynadığını görüyorum. E, herhangi bir skor veya asist yok. Minyon skorlarına baktığım zaman Ziggs tabi beklendiği üzere biraz daha fark yaratmış.
Oo.
Bu sırada tabi Zergsting orada ultisini kullandı. Yasuo da ultisini kullanıyor ve orada skor almayı başardılar.
Sıçrayıp.
Bir de Fener rahatlıkla e, Elysion orada Fener'e tıkladıktan sonra geri çekilecek. T T ekibi hızlı başladı. Yalnız Dax'ın şimdi orada, Chris Enge orada.
Evet.
Bakalım Jim Cass üstüne girer. Yine bir ölüm cezası.
Çok güzel.
Chris Enge alabilecek.
Çok güzel.
Çok güzel bir derisini yüz. Fakat bakalım yetecek mi? Elysion ilerlerken Dax'ın orada ultiyle geri itiyor. Fakat Kha'Zix orada Renekton skorunu almayı başardı. Dax'ına ilerleyecekler mi? Bir hortum denemesi, hayır.
Tutmadı. Tutmadı.
Dax'ın orada geri çekiliyor ve T T ekibi burada sonuç olarak bir skorda almayı başardı. Diğer oyunlara kıyasla çok daha hızlı başladı şu anda T T ekibi.
Evet, yani onuncu dakikadan sonra açıldı diyebiliriz. Ee, şunu söylemek lazım yalnız. Ee, Atlas bence o yukarıya yaptığı odaklanmayı şu anda bedelini ağır ödüyor.
Hı hı.
Ee, Yani or, yukarıdan aldıkları o, daha doğrusu aldıkları ejderha ile birlikte alt koridorda Vayne'i şu anda yalnız bırakabilmeleri sayesinde orta koridor üzerinde baskıyı kurdular. Biraz sonra ejderha şu anda canlı, ejderhanın üzerinde baskıyı kuracaklar. E, yukarıda Longby tek başına rahat rahat ittiriyor ki gün ateş pelerini bitirmiş bir Longby var orada Shyvana'yla. Yani e, Atlas bir an önce e, yani şu hataları yapmayı bırakması lazım. Bak şimdi e, orada Fener'le birlikte bir e, baskın var.
Oo, güzel oyun.
Çok güzel derisini yüz geldi yine. E, Dugaçki'nin üzerine çok yüksek bir hasar var. Canı iyice azaldı. Dugaçki düşüyor. Üzerine Holitot'u duvara çakmayı başardı. Yine Kazze. Bakalım son bir vuruş gelecek mi?
O skorda olacaklar. Dax'ın geldi.
Aldı götürdü orada. Zergsting, Holitot'u. Holitot'u düşüyor. Kazze düşüyor yalnız. Şimdi Dax'ın toparlayabilecek mi acaba orada skorları? Orada ses e, ses dalgasını tutturmayı başardı.
Canları çok az.
ikide iki yaptı. Arka tarafta Kha'Zix'i aldı. Zergsting kaçıyor.
Evet, orada e, o bu sırada ortada e, Elysion Lelnihar'ı bir kez daha öldürmeyi başarmış. Bunu da hemen söyleyelim. E, Dax'ın bu sırada alt koridordaki o savaşı gerçekten çok iyi takip etti ve e, ikide iki yapmayı başarıyor. O az canla kaçan şampiyonları e, kendi skorhanesine yazmayı başardı. Şu anda gerçekten yani Dax'ın e, bütün oyunlarda çok iyi performans sergiledi ve e, takımını yönlendiren isimlerden biri olduğunu söyleyebiliriz şu anda.
Evet. Leylü Leylü Nehar yalnız üzerinde çok büyük baskı hissediyor bence.
Evet, Zergsting şimdi artık geri dönecek. Evet.
Şöyle bir, bir, bir evet ne olacak bu maç dedi.
Suratını böyle bir öf, ne yapacağız bu işi dedi.
Düşünceli zaten alt tarafta da gördüğümüz üzere. Ee, yalnız şunu söyleyelim. Şu anda baktığımız zaman yukarıda Shyvana önde. Yani çok fazla otuz milyon fark var e, aralarında. E, Jim Kest bu arada üzerine çok fazla hasar var. Holitot girdi şimdi araya. E, sadece buradaki amacı o ejderhayı. Oo, çok güzel sıçrama.
Oo!
Sıçradı değil mi orada?
Gerçekten çok güzel.
Yanlış.
Evet, evet sıç-, sıçradı, e, sersemledi fakat sıçradığı yerde sersemlediği için orada e, skor vermekten kurtuldu. Bu sırada Kha'Zix de ejderhayı alıyor. T T ekibi için. T T ekibi burada bayağı hızlı başladığını söyleyebiliriz. Diğer oyunlara kıyasla on beşinci dakikadayız ve e, baktığım zaman iki bin beş yüz üç bin altınlık neredeyse bir, hatta pardon üç bin üç yüz altınlık bir fark yaratmayı başarmış burada. Evet, Kaze yine bedavadan minyon skorlarını almaya devam ediyor.
Evet.
Şu anda üstünde gerçekten hiçbir baskı yok. Rahatlıkla bunu yapabiliyor. Şimdi siz o bu sırada e, üst koridorda sanırım e, Thresh Vayne skorunu almayı başardı ve Renekton'un üstüne mi gidecekler? Bakıyorum Elysion da orada.
Ee, orada Renekton'a bir baskın gerçekleşebilir. Alt koridorda Kazze bu arada kuleyi almayı başardı. Ee, Minyon da gayet iyi durumda. Mahvolmuş kanın kılıcını bitirdi. Şimdi ultisini açtı. Üzerine doğru gidiyor işte. Bakalım bundan kaçış var mı? Ya Zugaçki'den beklen, beklenin üstüne bir hasar çıktı. Yukarıda e, Renekton düştü.
Şimdi ulti boşa gidiyor. Acaba son bir vuruş gelecek mi? Hala takip etmeye devam ediyor. ikide iki yapmayı başaran bir Yasuo var.
Üst koridorda bir şeyler oluyor ama neler oluyor yani.
Bütün bunlar yaşanırken, bütün bunlar yaşanırken şimdi bir Ziggs ultisi Longpin'in canını azaltmaya yetti.
Evet.
O tarafa doğru gidiyor. Zergsting alabilecek mi ama Jim kesti. Elysion hepsi orada ve o ormanın içinde tek başına gez, gezmemen lazım Leyli Nehar. Bunu öğrenmiş olman lazımdı. Bir anda üstüne kapandılar. Şimdi Dax'ın kuleyi koruyabilir miyim diye uzaktan düşünceli düşünceli bakıyor ama anladı ki pek fazla bir şey yapamayacak.
Ee, biz aslında alt koridoru iz- izlerken üst koridorda hani oyunun gerçekten gidişatı bayağı bir değişti. Orada kule aldılar ve yanlış saymadıysam iki veya üç tane skor almayı başardı ve bu iki skorun ikisi Elysion'a gitti. Bu sefer Dax'ın orada tuzağa yakalanıyor. Çıkmasının pek bir imkanı yok gibi. Jim Kesti orada skor almayı başarıyor. Bir yine bir dakika, bir buçuk dakika içinde T T ekibi inanılmaz bir şekilde öne geçti.
Yine o arka arkaya saldırıları e, başarıya ulaştırdı onları.
üç bin beş yüz altın farkından altı bin beş yüz altın farkına çıktı bir anda.
E, gerçekten de hani Lucian'ın şeyi var ya, e, yeteneği amansız takip diye. T T'de de öyle bir pasif açılıyor bir an böyle bir buçuk dakika bırakmıyorlar.
Evet.
Leyli Nehar derisini yüzde şimdi oraya kalıyor. Yalnız Zergsting üzerine çok yüksek bir hasar var. Zergsting oradan çıkmayı başarıyor. Baktığımız zaman Elysion o da uzaklaşıyor. Şimdi Kaze de gelmiş ve coşkusunu bitirmiş bir Kaze.
Oo!
E, şimdi Ziggs ultisi e, kimseye çarpmıyor orada.
Kimseye çarpmadı değil mi orada?
Yani Leyli Nehar acaba Nidalee alsam mı diye düşünüyor mudur?
Evet.
E, şu anda Nidalee alsam mıydım diye düşünüyor mudur? Baktığımız zaman bir e, ölüm ferman daha geldi. Kimseye çarpmadı. Ördek çok fazla can yakmasa da sinirleri bozmaya devam ediyor.
Aynen öyle. T T ekibi yalnız geri çekilmeyi fazla düşünmüyor gibi gözüküyor. Orta koridordaki o istilayı devam ettirecekler. Zergsting'den gelebilecek güzel bir aslında ölüm cezasıyla e, rahatlıkla bu takım savaşını kazanabilirler.
Şimdi kulenin altı. Oo!
Yalnız Jim Casey çok agresif bir şekilde tek başına içeri girdi.
Shyvana da geldi.
Shyvana da orada ve Lucian skorunu almayı başarıyorlar. Bakalım devam edecekler mi? T T ekibi gerçekten durdurulmaz bir güç haline gelmeye başladı bu oyunda. Bir anda açıldılar. Yani geçen oyundaki T T nerede? Bu oyundaki T T nerede?
on sekizinci on dokuzuncu dakika on ikiye üç skor. Aradaki altın farkı ise sekiz bine çıkmış durumda. Bir kule daha alacaklar. Yaklaşık bin altın daha artacaktır aradaki fark. Bakın T T e, yine az hata yapan ekip olmayı başardı.
Oo, Holitot yakalandı.
Holitot yakalandı. Ultisiyle birilerini orada kulenin altına gönderdi ama arkada bunu devam edecek, takip edecek kimse yok bu hasarı. E, ve bir kule daha düştü. otuz üç bin dokuz yüze çıktı T T'nin, e, Team Turquality'nin e,
Sanırım e, üç dakikada, iki veya üç dakikada üç dakika.
altını. Bak Leyli Nehar. Yani bir şey diyeceğim de bir takım bir takım bir maçta acaba en fazla kaç kere tek başına yakalanabilir?
Şu anda Atlas ekibi mental olarak dağılmış durumda.
Bir takımdaki oyuncular.
Aynen öyle.
Yani Leyli Nehar yakalandı, ardından Lee Sin yakalandı, ardından hala tekrar yine Chris Ainge yakalandı, tekrar orada.
Yani baktığın zaman Chris Enç yakalandı.
Yani takımından herkes ölmüş, kuleleri kaybetmişsin, görüntü avantajını kaybetmişsin. Niye hala oradasın?
Aynen öyle.
Ee, onu söyledik biraz önce. iki buçuk üç dakikada T T ekibi Atlas'la arasındaki altın farkını üç bin beş yüzden on bin altına çıkardı. Gerçekten, e, muazzam bir performans T T ekibinden. Hani Atlas'ın mental olarak bu düşüşünü çok iyi bir şekilde kendilerine avantaja çevirdiler. Kendi lehlerine çevirmeyi başardılar ve inanılmaz bir fark yarattılar şu an. Sadece yirmi dakikada on dört tane skor aldılar. Buna karşılık sadece üç tane skor verdiler. Baktığım zaman kulelerin beşini almayı başarmışlar. Geçen oyunda Atlas'ın yaptığını şu anda T T yapıyor.
Evet, Atlas e, hataları değerlendiriyor hem de çok güzel değerlendiriyor. E, pardon T T. E, Atlas'ta sürekli e, yani geriye düştüğü oyunlarda mental olarak çok çabuk dağılıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Ya tabii bu zamanla gelişecek bir özellik. E, oynadıkça, birlikte oynadıkça gelişecek bir özellik. Morali bozmadan devam etmek ama şunu söyleyebilirim. E, tabii ki de moralleri bozuk ama e, alttan o oyuncu kameralarından gördüğümüz kadarıyla e, yani şey değiller, böyle sinirli ya da agresif değiller. Yine sakin kalmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu da önemli.
Söylediğin çok doğru. Yani burada, e, ne kadar erken bir şekilde, e, moralinizi yeniden toplarsanız bu kadar hızlı bir şekilde aslında oyunu çevirebilme ihtimaliniz, e, ortaya çıkacaktır. T T ekibi yalnız tam gaz devam ediyor. Bir ölüm cezası denemesi yine kaçıyor. Zergsting'in bugün ölüm cezaları, e, diğer günkü performanslarına göre biraz daha düşük gibi gözüküyor. Biraz, e, fazla kaçtı gibi geliyor bana ölüm cezaları.
Evet, evet. Ölüm cezaları.
Ben biraz daha, e, fazla tutmasını beklerdim Zergsting'den. Ne dedim ben biraz önce?
De şey yapma.
Klanda ben biraz önce ne anlattım söyle. Heh.
Zergsting'in e, ölüm fermanıyla yeterince tutamadığını rakiplerinden bahsettim.
Aferin, tamam dinlemişsin. Tamam. Bir ara dinlemedin diye şey yaptım da herhalde. Dinlemişsin, tamam.
Burada
Küçük soru, böyle küçük sınavlar yapacağım arada.
kalbini kırarım.
Kalbimi kırarsın.
<laughs> Öyle.
Bin, binlerce kişinin önünde kalbimi de kırdı Glanda. Oo, bu sırada bir baron.
O yine işte bak yakalayamazsın.
Ölüm cezası bu sefer tuttu.
Dedin üzerine Yasuo gelemedi.
Derisini yüz. Orada Dax'ın bayağı bir canını azaltmayı başardılar. Bakalım çalmaya çalışacak mı? Hayır. Jim kesti. Buna izin vermiyor. O havada giden Leonard'ı tutmayı başardılar. Vayne de orada. Leonard'ın yapabileceği çok fazla bir şey yok gibi. Atlas ekibinin bundan sonra yapabileceği bence çok fazla bir şey kalmadı.
T T'nin
Ya oyun aslında e, on yedinci dakikada bitmiş gibi gözüküyordu. yirmi ikinci dakikada artık üstüne bir de altına imzasını attı T T ekibi. Dax'ını da alacaklar. Evet, Dax'ını da almayı başarıyorlar.
ya bu noktadan sonra Atlas'ın bu maçı çevirmesi gerçekten mucize olur.
Atlas ekibi
Çünkü T T şu anda çok daha biraz önce söylediğimiz gibi yine bak orada e, yine tutan bir e, ölüm fermanı var.
oh.
Yalnız derisini yüzünün bekleme süresi daha gelmedi.
Elysion çok iyi oynuyor şu anda ya.
Elysion arka tarafta Lucian'ı almayı başardı. ikide iki yapmayı başardı.
Çok çok iyi.
E, Zergsting bu arada Holtot'u kovalamaya devam ediyor. İki destek oyuncu arasındaki amansız takip.
Şöyle yandan hani savaş şey aksiyon filmleri olur ya, böyle yavaşlar bir anda böyle çok yakından geçer, böyle sa- saçını falan keser, öyle bir sahne yaşadık. Ee, o tutmadı. Ee, ölüm fermanı çok yakından geçti.
Şimdi orada orta koridordaki kuleyi almaya çalışıyor. T T ekibi rahatlıkla alabilecek gibi gözüküyor. Atlas'tan hiç kimse buna karşılık veremeyecek. İnhibitör açabilecekler mi? Vayne ve Yasuo orada olduğu sürece rahatlıkla açacaklar. Yalnız evet, Atlas ekibi daha da fazla bu oyunu uzatmak istemedi. Moralman çünkü bence biraz ee, çöküşe geçtiler bir anda.